Evet arkadaşlar, kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 9'lu balon standı kurulumu göstereceğim. Bunun 7'lisi ve 8'lisi de var. Hepsinin yapılışı aynı. Ben de 9'lusu olduğu için ben size 9'lusunu göstereceğim. Öncelikle paketimizi açıyoruz. Bakın, uzun ve kısa çubuklar var arkadaşlar. Daha sonra balonlarımı takacağım aparatlar var. Standın düz bir şekilde yerde durması için aparatımız var. Ve birleştirme aparatlarımız var. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle düz bir şekilde yerde sabitlenmesi için gereken aparatımızı koyuyoruz. Ve daha sonra uzun çubuklarımızı başta olmak üzere şuraya bakın, şuralara takıyoruz. Uzun çubuklarımı aldım ve takmaya başlıyorum. Arkadaşlar, eğer bir taraf olmazsa diğer tarafı deneyin. Uzun çubukların iki tarafı da zaten delik. Bir taraf olmazsa diğer taraf mutlaka olur. Bakın, takıldı. Şimdi bunu takıyoruz. Bakın, 9 deliğimiz var zaten. 9 deliğe de takıyoruz. Ve sonra diğer işlemimize geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi 9 taneyi de bu şekilde taktık arkadaşlar.
Şimdi diğer işlemlerimize başlıyoruz. Bakın 9 tane deliğimiz olduğu halde burada 4 tane kısa çubuğumuz var. Neden 4 tane? Hemen sizlere de söylüyorum. Çünkü bu aparatın arkadaşlar her yerine kısa çubuk takmayacağım. Bu aparatın bazı yerleri boş olacak, bazı yerlerine çubukları takacağım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki şu standta da bakın aşağılarda ve yukarılarda olmak üzere balonlarımız var. O yüzden de bazılarını boş bırakacağım. Şimdi birleştirme aparatlarımı alıyorum. Birleştirme aparatımızı aldık. Bakın. Bunun şurasına takıyorum. Bunun burasına taktıktan sonra bir tane balon standımıza bunu takıyoruz. Bakın bu şekilde. Daha sonra bunun yanındakini boş bırakıyoruz. Bunun yanındakini boş bırakıyoruz. Ve buna geçiyoruz. Buna geçiyoruz. Bakın bir taneye takıyorum. Boş bırakıyorum. Bir taneye daha takıyorum. Birleştirme aparatımızı taktık. Ve sonra bunu buraya takıyorum. Sonra bir taneyi boş bırakıyorum. Ve bir taneyi daha takıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir boş bir dolu devam ediyoruz. Ve şimdi buna takmıyoruz. Bunu çeviriyoruz. Buna takıyoruz arkadaşlar. Evet. Buna da taktığımıza göre şimdi geldik, bakın bakayım hepsini yapmış mıyız? Evet. Bakın bununla bunun arası da gördüğünüz gibi boş. Aynen bu şekilde bitti. Şimdi sadece ortadaki çubuğumuz kaldı. Ortadaki çubuğumuza da şurada bir tane uzun çubuğumuz var arkadaşlar. Uzun çubuğumuz. Uzun olmasının sebebi biliyorsunuz bir tanesi daha yüksekte duruyordu. Uzun çubuğumuza birleştirme aparatımızı takıyoruz. Ve ondan sonra ortadaki çubuğa, bakın şunun ortasındaki çubuğa, şu ortadaki çubuğa takıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi standım hazır. Daha sonra ne yapıyoruz? Öncelikle balonlarımı şişiriyorum.
Evet, balonlarımı şişirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde balonumu şişirdim. Renkleri istediğiniz şekilde kendinize göre istediğiniz şekilde takabilirsiniz. Ben şimdi en üstte bu balonumu koyacağım. Balonuma bakın, aparatımı da elime aldım. Buraya yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra şu deliklerden birinden, bakın bu deliklerden birinden şu ucu çıkartıyorum. Ve bakın şurada takma yeri var. Görüyor musunuz? Buradan geçiriyorum. Bu kadar. Bakın gördünüz mü? Şu anda yerine oturdu. Bu şekilde. Dediğim gibi balonumu yerine oturttum. Sonra deliklerden birinden geçirdim. Bakın bu şekilde ve aparatından taktım. Bakın düğümü dışarıda kalacak şekilde aparatı taktım. Ve sonra geliyorum. Şurada hazırladığım çubuklarımın en üstüne bunu yerleştiriyorum buraya. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde taktım arkadaşlar. En uzun çubuğa sarı rengimi taktım. Ve şimdi diğerlerini de takmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, demin belki netlememiş olabilir. Tekrardan o yüzden göstereceğim size. Bakın öncelikle bir balon aparatımı alıyorum. Ve sonra içerisine balonumu koydum. Bu şekilde oturtturdum. Ve daha sonra da bu deliklerden birinden şu balonumun ucunu çıkartıyorum. Balonumun ucunu çıkarttıktan sonra bu şekilde getirip şu aparatın birleştirme yerine takıyorum. Evet, bu kadar. Bakın gördüğünüz gibi beyaz balonumda, gördüğünüz gibi krem rengi balonumda hazır. Şimdi hepsini ben hızlı şekilde yapayım. Bakın bunu da en aşağıya takıyorum arkadaşlar. En aşağıya şu şekilde. En aşağıya şu şekilde. Direktmen alıyoruz arkadaşlar. Burasını şuraya takıyoruz. Evet, tak. Şimdi ben diğerlerini hızlı bir şekilde yapayım. Ve sonra sizinle son haliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi balon standlarım hazır. Ben bu şekilde 2 adet yaptım arkadaşlar. Bana çünkü bu kadar lazımdı. Ve istediğiniz renkte de yapabilirsiniz. Değişik değişik renklerde istediğiniz, dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Benim konseptim sarı beyaz olduğu için ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Evet.
Umarım anlatabilmişimdir. Umarım anlayabileceğiniz bir şekilde video olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın ki ben daha farklı videolar çekebileyim sizlere. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup Instagram'dan Cansel Ertürk 34 sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.